Ege, Tuğra nereye gidiyorsunuz böyle? Bu buz gibi havada parkta mı oynayacaksınız çocuklar? Evet arkadaşlar, Ege ve Tuğra bu soğuk havada bile park aşkına yenik düştüler. Hadi 5 dakika oynayın gidelim, tamam mı çocuklar? Çünkü hava çok soğuk, ben çok üşüyorum. Hadi gelin bakalım. Hadi kayın, birazcık oynayın gidelim. Evet, Ege ilk olarak dönme dolaba gitti arkadaşlar. Hoppa! Hadi çocuklar biriniz binin, biriniz çevirin. Tuğra sen bin anneciğim, abla, abin çeviriyor bak, gördün mü? Tuğra farklı bir yere gitti. <laughs> Ege farklı bir yere gitti. Düşersin bak, dikkat et tamam mı anneciğim? Dengeni kaybedersen düşebilirsin Tuğra.
Ali. Ali.
Ege de şimdi geldi arkadaşlar.
Biraz
Hoppa! Ege sen de dikkat et tamam mı anneciğim? Bak dengenizi kaybederseniz düşersiniz. Düşerseniz canınız çok acır tamam mı? Tuğra sen ne yapıyorsun? Ayakların yerden kesiliyor şaşkın. Hadi gelin bakalım. Biraz da dönme dolapta oynayın. Daha sonra gidelim olur mu? Çok soğuk çocuklar ya. Ben çok üşüdüm. Siz üşümediniz mi? Siz nasıl üşümüyorsunuz ya? Hava buz gibi ya.
Ben bineceğim.
Hadi biriniz binin, biriniz çevirin. Hoppala. Tuğra ne kadar hızlı çevirdin sen öyle. <laughs> Düşeceksin bak, dikkat et. Çevir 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 çevir.
Anne burada üç koltuk var değil mi?
Evet anneciğim, ama onlar şu anda boş. Çünkü kocaman parkta bu havada bizden başka hiç kimse yok. Hadi şimdi de buradaki kaydıraktan kayın bakalım çocuklar. Bakın trenli kaydırak var. Ege sen ne yapıyorsun <laughs> orada yerde ya? Tahterevalliye mi bineceksiniz? Hadi binin bakalım. Bir de tahterevalliye binin çocuklar. <laughs> Tuğra şimdi kalkacaksın. Hop, abin seni nasıl kaldırdı gördün mü? Ege biraz dikkatli yapın ama tamam mı anneciğim? Kardeşin düşebilir çünkü. Hoppala. <laughs> Yavaş Ege, yavaş bırak, kardeşin düşer. Yavaş anneciğim, yavaş yavaş yavaş. Tuğra in bakalım şimdi. Hadi şimdi de buradaki trenli kaydıraktan kayın. Daha sonra da gidelim olur mu? Çok üşüdüm ben çünkü. Tuğra tırmanıyor şimdi. Ege de geliyor. Hangisinden kayacaksınız? En büyük olanından mı kayacaksın Tuğra? Kay bakalım. Hoppa! Aferin sana. Nereye gidiyorsun? Şaşkın sen daha doyamadın mı tahterevalliye? Ege sen ne yapıyorsun? Saklandın mı sen orada? <laughs> Saklanma, gel buraya şaşkın Ege. Hoppala. Kay bakalım anneciğim. Düşeceksin ama bak, dikkat et lütfen.
Salıncağa bindi Tuğra. Kay anneciğim kay gel Tuğra'yı biraz salla bakalım salıncakta. Bak kardeşin orada tek başına kalmış Ege. Ege de geliyor şimdi. Hoppa ters kayıp geldi Ege arkadaşlar. Koş bakalım salla bakalım kardeşini Ege. Salla bakalım Tuğra'yı. Tuğra sıkı sıkı tutun tamam mı? Ön tarafını neden indirmedin anneciğim, kafana düşer. Evet salla bakalım Ege kardeşini. Hoppa Tuğra hızlı mı istiyorsun yavaş mı istiyorsun? Hızlı salla diyor Ege. Salla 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 kardeşini salla. Hoppala. Hoppala. Tuğra sallanıyor. <laughs> Tuğra birazdan da sen in. Abin otursun, abin seni sallasın, olur mu anneciğim?
Çok ağrıyor.
Hoppala sallan bakalım.
Bakalım.
Çocuklar parkta bizden başka hiç kimse yok. Bakar mısınız her yer bomboş. Kocaman park bomboş. Bir Allah'ın kulu bile yok bizden başka. Evet. Tuğra sen biraz yavaşla anneciğim. Şimdi abini salla. Bir 5-10 dakika daha duralım gidelim tamam mı? Çocuklar hava çok soğuk yoksa hasta olacağız hepimiz de. Sallama Ege. Anneciğim sallama. Sallama ki kardeşin yavaşlayıp durabilsin. Bak ayaklarını sürtüyor. Evet. Şimdi de Ege biniyor arkadaşlar. Ege bin bakalım anneciğim. Bu sefer de Tuğra seni sallasın. O ne Ege? Bisküvi mü? Bence şuraya koyabilirsin anneciğim. Buradan kuşlar falan yerler. Koy bakalım oraya. Oradan kuşlar falan yesinler. Salla bakalım Tuğra. Ama dikkat et tamam mı? Düşersin yoksa. <laughs> O nasıl bir sallamak Tuğra öyle?
Allah burası çok soğuk.
Ya ben size dedim ama soğuk diye değil mi? <laughs> Siz aldırış etmediniz ama. Park aşkınız daha baskın geldi soğuktan. Salla bakalım Tuğra abişi salla. Hoppala.
Anne. Bir de şu küçük
Bence onu da başka zaman yapalım anneciğim. Bakar mısın? Çünkü şu anda hiç kimse yok parkta ve ben çok üşüdüm Ege. Siz de üşüyorsunuz ama fark etmiyorsunuz bence. Salla bakalım Tuğra. Biraz daha sallansın abin. Daha sonra gidelim olur mu çocuklar?
Abim o aça aça.
Tuğra burnunun ucu kızarmış senin ya. <laughs> Suratların kızarmış. Göster bakalım suratını. Bakar mısınız arkadaşlar burnunun ucu. Yüzleri Tuğra'nın kıpkırmızı olmuş soğuktan resmen ya.
Bu yeni.
Tuğra, orada ne oyalanıyorsun bakayım sen öyle? Hızlıca toplasana şu oyuncakları. Çabuk diyorum ya, bir de pişkin pişkin gülüyorsun sen bana orada. Bu oyuncakların hepsini saniyeler içinde toparlamazsan sana çok büyük cezalar vereceğim, haberin olsun, tamam mı? Gülme bana oradan öyle, sırıtma bana karşı. Şu yerleri silsene ya, her yer pislikten gidiyor ya. Orada bana güleceğine pişkin pişkin şu yerleri sil diyorum sana. Bir dahakine bu kadar anlayışlı olmayacağım sana. Güzel bir şekilde siliyorsun. Ne o öyle? Öyle bez mi tutulur ya? Güzel bir şekilde sil dedim sana. Halıların altını da siliyorsun. Gözümden kaçmıyor he. Bana bak. Bu balığın suyu ne olmuş böyle ya? Leş gibi olmuş. Sen hiç bakmıyor musun bu balığın suyuna? Şu suyu hemen götür değiştir, gözüm görmesin. 5 dakika sonra gelip kontrol edeceğim. Tuğra, al şu bezi. Şunu da al, tozları al. Bu ne böyle ya? Bütün gün yatıyorsun ya. Hiçbir iş yapmaya yüzün yok mu senin? Hemen diyorum. Bu eşyaların hepsinin tozu alınacak, anlaşıldı mı?